Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda ölçek türleriyle ilgili çıkmış olan bir soruyu çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuza bakalım. Bir akıllı bileklik kişilerin gün içinde ortalama kalp atım sayılarını, toplam uyku sürelerini ve uyku kalitelerini ölçmektedir. Bu bilekliği kullanan bir bireyden 3 günde elde edilen ölçümler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloya göre kalp atım sayısı ortalamasının birimleri eşittir. Buna göre ortalama kalp atım sayısı, toplam uyku süresi ve uyku kalitesine ait ölçümlerin ölçek düzeyleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz 4 farklı ölçeğimiz var. Sınıflama, sıralama, eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçekler. Bunların ayrıntılarını, detaylarını vermeyeceğim. Size çok kolay bir ayrım yöntemi vereceğim. Hadi bakalım. Eğer ölçme sonucu sayı ile ifade ediliyorsa kullanılan ölçek ya eşit aralıklı ya da eşit oranlı ölçektir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, çok önemli. Ölçme sonucu sayı ile matematiksel bir değerle ifade ediliyorsa kullanılan ölçek ya eşit aralıklı ya da eşit oranlı ölçektir. Bu durumda sıfır sorgulanır. Yani sıfırı sormamız gerekiyor. Sıfır gerçek yokluğu ifade ediyorsa eşit oranlı, etmiyorsa eşit aralıklı ölçektir. Birazdan sorumuzda uygulayacağız. Eğer ölçme sonucu sembol ile ifade ediliyorsa kullanılan ölçek ya sınıflama ya da sıralama ölçeğidir. Gruplama yapılıyorsa sınıflama, diğer türlü büyüklük küçüklük gibi sıralama ölçeğidir arkadaşlar. Bunları hatırlattıktan sonra sorumuza geri dönelim. Ortalama kalp atım sayısı. Sevgili arkadaşlar bakın 78 atım, 77 atım, 82 atım kalp atım sayısı. Matematiksel bir değer var, rakamla ifade edilmiş. Ya eşit oranlı ya eşit aralıklı ölçek. Hemen sıfırı sorguluyoruz. Ortalama kalp atım sayısı sıfır olsaydı ne olurdu? Kalp hiç atmıyor olurdu. Yani yokluğu ifade eder olurdu. O halde ortalama kalp atım sayısında kullanılan ölçek eşit oranlı ölçektir. Hemen toplam uyku süresine bakalım. 7 saat, 5 saat, 7 saat gibi süreler var. Rakamla ifade edilmiş yine ya eşit oranlı ya eşit aralıklı ölçek. Peki hemen sıfırı sorguluyoruz. Toplam uyku süresi 0 saat 0 dakika olsaydı ne olurdu? Hiç uyku olmamış olurdu. Yani sıfır yine yokluğu ifade ediyor. O halde toplam uyku süresinde kullanılan ölçek türü yine eşit oranlıdır.
Geldik uyku kalitesine. Dikkat ederseniz bu defa yeterli yetersiz diye semboller var. Ya sınıflama ya sıralama. Arkadaşlar gruplama yapılmış gibi görünüyor ama burada bir derecelendirme var. Yani yeterli, yetersiz, çok yeterli gibi şeyler olacak belki. Yani bir sıralama yapılmış. O halde uyku kalitesi de sıralama ölçeğiyle elde edilmiştir. Bunlara göre cevabımız E seçeneğidir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.